Türkiye'nin her tarafında, İstanbul'da sizin sırça köşklerinizin olduğu yerlerde biz yalnız olmadığımızı, sınıf dostlarımızın bizi İstanbul'da yalnız bırakmayacağını bildiğimiz için sizin köşklerinizin önüne geldik. Sizleri buralarda rahat oturtturmayacağız, oturtturmayacağız, oturtturmayacağız.
Engeller de, mücadele de ortak. İnsan için ekmek ve su ne kadar yaşamsalsa, işçiler için örgütlenmek de, sınıf dayanışması da öyledir. İşçiler yan yana geliyor, sendikalaşıyor ve kenetleniyorlar. Kenetlendikçe de güçleniyorlar.
Herkes görsün, Döhler yönetimi de görsün ki bu işçiler yalnız değildir. Emeğini çaldığınız, köleleştirdiğiniz işçiler kavgaya geldi, mücadeleye geldi, ekmeklerini almaya geldiler kardeşler.
Karaman'dan Çorlu'ya, Bursa'dan Gebze ve İstanbul'a, Türkiye'nin dört bir tarafındaki direnişçi işçiler Tekgıda-İş Sendikası'nın çağrısıyla buluştu.
Hoş geldiniz dostlar. Bizler birlikte bütünüz, birlikte güçlüyüz. İyi ki varsınız dostlar.
Vallahi bu birlik ve beraberliği gördüğümde e, bu birlik beraberlik sağlandığı sürece başarılmayacak hiçbir şey yoktur.
Bu birlik beraberliği çoğaltmak lazım. Örgütlenmek lazım.
Sendika düşmanlığında sınır tanımayan Alman gıda devi Döhler'in İstanbul Maltepe'deki Ritim A V M'de bulunan genel müdürlüğü önünde bir basın açıklaması gerçekleştirildi.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Biz olmazsak, üretmezsek sizin sermayeleriniz bankalarda olsa bile bir anlam ifade etmez. Yani hayat devam etmez.
Döhler, dünyanın birçok yerinde e, faaliyet yürüten Alman bir firması. Dünyanın yüzde yetmiş beş e, pazarına sahip bir şirket.
Biz Karaman'dan buraya gelme nedenimiz ekmeğimizin peşinde geldik biz buraya. Fabrika çalıştığımız Döhler firması sendikaya üye olduk diye bizi yirmi dokuzuncu maddeden işten attı, çıkardı. Biz de buraya sesimizi duyurmaya, ekmeğimizi kazanmaya geldik.
Yargı kararlarını tanımayan bu şirketleri ve bu işyerlerinin e, ülkelerini protesto etmek için buradaydık.
Direnen işçiler kazanacak!
Yani burada bir yasal boşluk var. İşverenler bunu kendi lehlerine kullanıyor. Hakkımızı arıyoruz. İşçinin anayasal hakkı bu. E o zaman yetkililer nerede yani, bu neden böyle, neden olmuyor? Sadece seyrediyorlar. Yani burada bir tiyatro oynanıyor. beş yıldır bir tiyatro oynanıyor.
Anayasal haklar hiçe sayılıyor. Yargı kararları tanınmıyor. İşçiler ve mücadeleci sendikalar dışında kimse buna sesini de çıkarmıyor.
Kendilerine ağır yaptırımları olmadığı için sonuç olarak uzun vadede kazanırız, işçi sınıfını sindiririz diye düşünüyorlar. Ama tabii Tekgıda Sendikası böyle bir sendika değil.
Yüz binlerce işçinin aslında çok ciddi sıkıntılar yaşadığı bir dönemi yaşıyoruz. Bizlere kapıların önünde, fabrikaların önünde, direniş alanlarında üç kişinin bir araya geldiğinde mesafe kurallarını aktaranlar, pandemileri e, söyleyenler, fabrikaların içerisinde işçiler ağız ağza koyun koyuna çalıştıklarını da bir kez e, fabrikaların içine gelip izlemeleri gerekiyor.
Bizim halimizden bu alandaki, bu meydandakiler anlarlar.
İşten çıkartmaların yasak olduğu dediğiniz yerlerde dün biz yirmi beşe ikiden belki işten çıkarılıyorduk ama bugün işçiler pandemiyi bahane göstererekten sırf tazminatı vermemek için işten çıkarılan işçiler kod yirmi dokuz dediğiniz kod ahlak kurallarına ve ahlaksızlığa uymadığı gerekçesiyle insanlar işten atılıyor. İşçilere işten çıkartma yasak diyorsunuz. Tam tersi siz bize iyilik etmiyorsunuz. Siz bize kötülük ediyorsunuz.
E, bahaneler de şu, işten çıkarma yok, kod yirmi dokuz. Kod yirmi dokuzun anlamı ne? yirmi beşe iki. Yani insanları suçlayarak işten atmaları kabul edilebilir bir şey değil. Yani pandemi dönemini işverenler kendi menfaatlerine kullanıyorlar. Yani bununla mücadele etmeye çalışıyoruz.
E, sendikalaşmamızın önünde çok büyük engeller var. Mahkeme, işkolu barajı ve patronların işten atma baskısı.
Yasalara uyulmuyor veya yasadan, yasanın boşluğundan faydalanan işveren bir şekilde işçinin önüne engel koymaya devam ediyor.
Ve bizler bir bütün olabilirsek ve mücadelelere hep beraber omuz verebilirsek, inanın işçi sınıfı zaten çoğunlukta ve kalabalık olan ve güçlü olan, gücümüzle beraber hakkımız olan için mücadele vermek istiyoruz.
Döhler, BelKarper, Cargill, C P S, Migros Depo ve daha nicesi. Sendikalaştıkları için çıktıkları bu yolda, karşılaştıkları engeller de, verdikleri mücadele de ortak.
Biz destek için geldik. Hani nerede haksızlık varsa orada karşı karşıya, yani her zaman haklının tarafında olmaya geldik.
Burada da Tek Gıda'nın sırf sendikalı oldukları için işten atıldığını duyduğumuz arkadaşlarımıza destek vermek için. Birimimiz, hepimiz, hepimiz birimiz için mücadeleye devam edeceğiz.
Bu an burada olmakta çok gurur duyuyorum.
Çeşitli direnişlerden işçiler, fabrikalardan işçi temsilcileri, sendikalar, mücadeleci işçi örgütleri dayanışmayı güçlendiriyorlar.
Biz arkadaşlarımıza dayanışma için geldik.
Buradaki insanları görerek böyle dayanışma içinde bulunduğumuz için çok mutluyum.
E, mücadele eden işçilerle bir arada olmak tabii ki bizleri direniş anlamında daha da güçlendiriyor, mutlu ediyor.
Birlik beraberlikle bu işi kazanacağımızı düşünüyoruz.
E, dayanışmayla kazanacağız. Dayanışma önemli, birlik beraberlik önemli. E, desteğe geldik.
Birleştiğimiz sürece, dayanışmada bulunduğumuz sürece biz işçiler karşısında hiçbir patron duramayacak.
Biz Cargill işçileri olarak bin altmış beş gündür direniyoruz. Döhler'de mücadele eden arkadaşlarımıza destek olmakla geldik. Bursa'dan geldik.
İşçi sınıfı için birliğin mücadelenin ne kadar değerli olduğu bugün gün açığa çıktı.
Biz de fabrikalardan destek ve dayanışmaya geldik. Sermaye sınıfından haklarımızı alabilmemiz için böylesi günlerde yan yana gelmek, dayanışmayı büyütmek zorundayız.
Dayanışma tabii ki çok önemli. Yani ülkemizde işçi sınıfı bir araya geldiğinde siyasete bile aslında yön verebilir.
Bugün bu haksızlıklara karşı mücadele eden işçilerin mücadelesinin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Sınıf tavrı olarak da bu mücadelenin her zaman yanında olduğunu ve bu mücadelenin bizim mücadelemiz olduğunu her zaman için söylüyoruz.
Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir sınıf dayanışması resmini görmüş olduk. Tüm emek örgütlerinden, işçi sendikalarından destek geldi. Bizler de Uluslararası İşçi Dayanışması Derneği olarak da elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar işçi kardeşlerimizin yanında olacağız. Dayanışmayı hep birlikte yükselteceğiz.
Gurur verici bir durumdu. Bütün gelen sendikacı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biz kendimizi yalnız sanıyorduk ama yalnız değilmişiz.
Ortam çok farklıydı. Biz bu kadar beklemiyorduk.
Biz bu yola baş koyduk, geri dönüş yok.
Bu sorunlar sadece burada mücadele eden işçilerin sorunları değil. Bu sorunlar tüm işçilerin sorunu. Bu mücadele işçi sınıfının mücadelesi.
Bütün işçi sınıfı için mücadele ediyoruz. Emekçiler için mücadele ediyoruz. Bütün Karaman sanayisinde çalışan işçi arkadaşlar için mücadele ediyoruz.
Bizim bir sloganımız var. Birleşen işçiler yenilmezler. İşte bu burada kendine vücut buldu. Bu böyle olduğu sürece gerçekten de bu mücadeleler kazanımla sonuçlanacaktır.
Birleşerek kazanacağız zaten.
Kod yirmi dokuz, ücretsiz izinler falan işçileri yıldırmaya çalışıyor. Biz de buna asla boyun eğmeyeceğiz. Sonuna kadar devam.
Bütün emekçiler bir olduktan sonra mesafelerin bir önemi yok.
Direne direne kazanacağız.
Sendika işçinin anayasal hakkıdır. İşveren bizi engelleyemez. Sendika olmadığı sürece işçi köle gibi çalışmaya mahkumdur. Biz köle gibi çalışmak istemiyoruz.
Döhlerde çalışan arkadaşlarıma da sesleniyorum. Arkadaşlar, sizin sendikalı çalışmak anayasal hakkınızdır. Üzerine basa basa söylüyorum. Korkmayın. İşveren sizi yıldırmaya çalışıyor, çalışıyor.
Ben yavaş yavaş bir uyanışın başladığını düşünüyorum. Çünkü ekonomik koşullar artık işçi sınıfının kaldıramayacağı bir hale geldi.
İnşallah böyle direne direne biz e, birlikte mücadeleyi kazanacağımıza inanıyoruz. Teşekkür ederim.
Birlikten güç doğar diyorum.
Direne direne kazanacağız. Sendika işçinin anayasal hakkıdır. Kimse engelleyemez ve engellenemez.
Bütün bu engeller ve yasaklar ancak işçiler örgütlenirse, bir araya gelirse, birbirine güç ve destek verirse aşılabilir.
Şunu herkes bilsin ki cesaretin temeli korkudur. Bugün korkan işçiler yarın bir gün cesaretlenecekler, ayağa kalkacaklar ve o gün işverenler, patronlar ve sermaye sahipleri görecek ki işçi sınıfının önünde hiçbir güç duramayacak ve işçinin iktidarını o zaman kuracağız.
İşçinin sıkıntısının yaşandığı her alanda bulunmaya çalışan siz değerli Dayanışma T V televizyonuna bir kez daha teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Çünkü bu ülkeyi dayanışma kurtaracaktır diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek. Kurtuluş yok. Tek başına.